Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Bu haftaki Spor Toto'da yine beraberiz. Spor Toto geçen hafta tahminimle beş kişi mi altı kişi mi ne bilmiş. altı yüzün üzerinde para mı almışlar tam, tam olarak bilmiyorum da altı yüz bin liranın üzerinde. on beşi bilenler. Bu haftaki Spor Toto maçlarını da sizinle paylaşalım dedik. İlk maçımız olarak Beşiktaş Spor, Beşiktaş Malatya Spor oynuyor. Tabii ki Beşiktaş kötü gidişata bu hafta Denizli Spor karşısında üç ikilik galibiyette dur dedi. Bu hafta da Malatya Spor'u yeneceğini düşünüyorum. Bu yüzden sizler için bu maçı bir arıyorum. İkinci maçımız olaraktan Antalya Spor Fenerbahçe karşılaşması. Antalya Spor Fenerbahçe. Antalya Spor bu hafta farklı yenildi tahminimde. Benim tam olarak hatırlamıyorum. Fenerbahçe'de Trabzonspor'u geriden gelip üç bir'le geçmişti. Maç tabii ki ikiden bir çıkmıştı. Bu karşılaşmayı da Fenerbahçe için sıfırlı ikili düşünüyoruz. Üçüncü karşılaşma olarak Galatasaray Ankara Gücü karşılaşması. Galatasaray'da bu hafta deplasmanda, geçen hafta deplasmanda Ankara Erzurumspor'u iki bir ile geçmişti. Bu hafta da Ankara Gücü'yle oynuyor. Bu karşılaşmanın bir olacağını düşünüyorum. Ben bunu direkt bir alıyorum. Dördüncü karşılaşma olarak Trabzonspor Kasımpaşa karşılaşması. Trabzonspor bu sene çok hayal kırıklığı yaşatıyor taraftarına. Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçmesine rağmen skoru koruyamadı. Yani iyi de top oynamadı tabii ki. Ben bu sefer Trabzonspor'un bu karşılaşmayı alacağını düşünüyorum. üç puanlı hanesine yazdıracağını düşünüyorum. Direkt bir diyorum buna. Fatih Karagümrük Erzurumspor. <clears throat> Bence bu karşılaşma ben diyorum direkt sıfır. Karagümrük de yenebilir ama ben yine de direkt sıfır alıyorum. bir sıfır da almıyorum. Direkt sıfır.
Gençler Birliği Gaziantepspor. Gençler Birliği bu hafta kendi sahasında mağlup olmuştu. Gaziantepspor bu karşılaşmayı ben alacağını düşünüyorum. Direkt iki diyorum. Zaten Gençler Birliği de iyi top oynamıyor. Gördüm, gör, görmelerime göre, bakmalarıma göre. Göztepe Alanyaspor. Ben bu sene Süper Lig şampiyonluğunun Alanyaspor'la Fenerbahçe arasında geçeceğini düşünüyorum. Tabii ki ikinci yarıda Alanyaspor kadrosundaki oyuncuları satmazsa ben bu yıl sonuna kadar bu böyle Fenerbahçe ile beraber karşılıklı olarak gireceğine inanıyorum. Ve bu karşılaşmayı iki ve sıfır olarak alıyorum. Alanyaspor tahminimle yenecekti ama. Çaykur Rizespor Kayserispor karşılaşması. Çaykur Rizespor Sivasspor'u deplasmanda yenerek üç puanla dönmüştü kendi evine. Bu hafta da Çaykur Rizespor'un Kayserispor'u yeneceğini düşünüyorum. bir diyorum. Birazcık rahatlamak istiyordur Rizespor. Bu üç puan alacağını da düşünüyorum ben. Konyaspor Başakşehir karşılaşması. Konyaspor'a verilen bir yüzde on ikilik oran çok düşük bir oran bence. Bu takım Beşiktaş'ı bile dört bir yendi. Neden Başakşehir'i yenmesin ki? Başakşehir'e verilen, verilen şey yüzde altmış altı. Ben bunu birli sıfırlı düşünüyorum. Sheffield United Manchester City. Sheffield United geçen seneden takip ediyorum. Futbol maçlarını seyrettim. Çok iyi top oynuyorlardı. Ama bu sene öyle göremiyorum. Tahminimle demek ki oyuncuların bir kısmını sattılar. Bu karşılaşma için de Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum. iki diyorum. Manchester United Arsenal karşılaşması çok zor bir maç. Ama <clears throat> ben sıfır ve iki diyorum Arsenal'ı. Bu sene Arsenal çok güzel top oynuyor. Hoşuma gidiyor oyna-, oynadığı oyun.
<clears throat> on ikinci maç olarak Udinese Milan karşılaşması. Udinese'yi biliyorsunuz çok iyi bir top oynamıyor gerçekten de. Geçen sene de zor ligde kalmıştı. Geçen senelere rağmen Milan bu sene iyi top oynuyor. Ben Milan'ın bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. bir iki diyorum bu karşılaşmaya. Roma Fiorentina. En son Roma Milan deplasmanına gittiydi. Orada kaybetmişti ve bu sefer Fiorentina'yı yeneceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmayı da bir alıyorum sizler için. Mönchengladbach Leipzig karşılaşması. Zor bir maç. Leipzig'e verilen yüzde altmış derecede çok yüksek bence. Mönchengladbach yabana atılacak bir takım değil. Ama bir çıkmazsa bile sıfır iki diyerek geçelim. Bu hafta Barcelona kendi sahasında Real Madrid'e yenildi. Bunu herkes biliyor. Belki de çoğu kişi yatırmıştır. Ben Barcelona'nın bu karşılaşmayı banko yeneceğini düşünüyorum. Direkt iki oluyorum. Evet arkadaşlar. Kolon sayısı otuz iki çıktı arkadaşlar. Ve on altı lira yapıyor. Ben böyle çıkarttım sizler için. Tabii ki daha yüksek oynamak isteyip de bunu oranın yani fiyatını da yükseltebilirsiniz. Nasıl yani sıfırlı ikili, birli ikili düşünceniz geçiyorsa siz de yapabilirsiniz. İnşallah kazanırsınız diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kanalımızı takip edin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.